Alo Erhan? İyiyim, sen nasılsın? Hayırdır, ne haberi? Aa! Evleniyor musun? <laughs> Kiminle? Evet. Aa, bir dakika bir dakika, ben bu kızı hatırlıyorum. E sen dalga mı geçiyorsun benimle? Sen bu kızla konuşamıyordun bile. Ha, iki hafta izin almıştın işten. Hatırlıyorum ne hallerde <laughs> olduğunu. Konu ne ara evliliğe geldi? Biriyle tanıştın, hayatın değişti. Oğlum bana bak, başka bir kadın falan yok değil mi? Başka bir adam mı var? Erhan, anlatsana bana şu konuyu. Hı. Ha öyle adam. <laughs> İlişki uzmanı diyorsun. <laughs> Şey gibi mi bu böyle? Ee, aşk doktoru mesela. <laughs> Ay çok saçma çünkü. <laughs> Tamam tamam, dinliyorum sizi. E peki söylesene, e, bu ilişki uzmanı, ah pardon, aşk doktoru reçetene ne yazdı? <laughs> Tamam, dinliyorum. Ha, kritik cümleler diyorsun. Kesin sonuç çok iyi. Sen detayları sonra konuşuruz da söylesene, çok merak ettim. Bu ilişkilerle ilgili her şeyi bilen profesörümüzün, aşk doktorumuzun adı neymiş? Ömrüm sizin mi? Kapat Erhan. Allah'ın cezası. Of. Alo Pınar. Hayatım, hani sen hafta sonu için magazin köşene bir konu bulamamıştın ya. Ben sana harika bir başlık buldum be.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Aha! İnanamıyorum. Aa, flörtüme bak, meşhur olmuş. Ay İsmet. Ama bana niye söylemiyorsun? Pöskürdüm her yerime ya. Aa. Bak İsmet ya.
Efendim Asya'cığım.
Aşkım.
Efendim.
Meşhur olmuşsun sen. Ya sana inanamıyorum. Tam böyle öğle aramdayım, elimde kahvem, önüme açtı böyle magazin haberlerini. Ne olmuş biliyor musun?
Dolar mı düşmüş yoksa?
<laughs> Hayır hayatım, ne doları, magazin okuyorum ben. Sen varsın diyorum ya, meşhursun.
Be- benim magazin haberinde <laughs> ne işim olur hayatım ya sen... Bana bak, el alemin ünlülerini falan bana mı benzetiyorsun sen yoksa?
Ya daha neler, artık yanında bir arkadaşım var, onunla beraber fotoğrafınız var.
Yanımda arkadaşım var, benle beraber ve magazin haberindeyiz. Ee, yok haberim yok.
Evet.
Da okur musun bana, ben de merak ettim.
Dur okumadım, aşağı ineyim bir saniye, bir dakika.
Tamam.
Bakıyorum şimdi. Heh, okuyorum. Hazır mısın?
Aha.
Geliyor.
Yani galiba.
Kadınları kendilerine aşık etme taktiklerini parayla sat- satın almayı tercih eden, her erkeğin kapısını çaldığı, kendini ilişki profesörü olarak tanıtan dolandırıcı Ömrüm Sizin'in her kesimden danışanı olduğu ortaya çıktı. Bunlardan biri şirket ne? Ee, ah, İsmet. İsmet, İsmet bu sensin.
Asya bak açıklayabilirim. Asya açıklayabilirim.
İsmet sensin bu.
Bir, tamam evet e, ama bir dinler misin beni lütfen?
Sensin bu İsmet.
Bu üç kelimenin bütün kombinasyonlarını tek tek denemeyeceksin değil mi?
İsmet kapat.
Asya.
Kapat İsmet.
Bunda başka kombinasyonla kaldı. Tamam bak kapatacağım ama daha sonra yüz yüze geldiğimizde mutlaka Asya... E, Alo. Asya. Asya.
<laughs> Ay, yaşadıklarımız gerçek değil miydi ya ben?
Ne yapacağız şimdi?
Bana mı soruyorsun?
Evet, sana soruyorum. Bir kere de sen çözüm üretsen olmaz mı?
Sence olur mu?
İyi, ben de çözüm bitti çünkü. Hatta biz ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bu işte uzman kendimize bir tane ilişki profesörü bulalım. Hı?
Sen onu bunu bırak da bütün ülke seni dolandırıcı olarak tanıyorken senin profesöre falan değil, İyi bir avukata ihtiyacın var.
Benim neye ihtiyacım var?
Avukata.
Avukata.
Ee,
Hani şu bildiğimiz avukatlardan. Hani böyle mahkemeye falan giderler, cübbe falan giyerler. Öyle avukatlardan bahsediyorsun değil mi? Ya yanlış anlamayayım diye soruyorum.
ne dedin?
Yanlış şey yapma. Hani böyle adalet mevcut temelidir.
Yok da... E,
Evet sayın hakim. Evet haklısınız.
adalet...
Öyle avukatlar. Ne alakası var oğlum şimdi durduk yere niye avukat diyorsun lan? O kadar konuşuyoruz burada. Ne alakası var? Avukat diyor. Herife bak durduk yere bana avukat diyor ya.
Ya ben bir şey demedim ki, sadece senin neye ihtiyacın olduğunu söyledim.
Manyak mıdır nedir ya?
Sen iyi misin?
Değilim. İsmet, ben hiç iyi değilim.
Tamam, bozulma bu kadar ya. Bak vallahi bulunur bir çaresi illaki yani. Ben hayatımın aşkını kaybetmişim, bu kadar ağlamıyorum.
Ben de hayatımın aşkını kaybettim İsmet.
<laughs> Ya bırak şimdi yine gireceksin. İşim benim hayatımın aşkı. Ben sadece işime aşığım klişelerine falan. Yemin ediyorum ağzının ortasına yapıştıracağım o zaman.
İsmet, iş benim umurumda değil. Ben İnci'ye aşık oldum.
Kime?
İnci.
İnci kim ya?
Avukat.
Ha, sen kendine avukat buldun bile, ne düşünüyorsun o zaman ya?
İsmet. Sana tek seferde anlatacağım. Sen de tek seferde anlayacaksın. Ne olur beni yorma.
Tamam anlat.
Ben İnci adında bir avukata aşık oldum.
Nasıl sen, sen yani aşık oldun ama sen bildiğimiz şu ömrüm sizin olarak mı sen hani ben asla aşık olmamalı, kadınlar bana aşık olur diyen böyle cool cool cümleler kuran ömrüm sizin şimdi gelmiş bana birinin aşık olduğunu mu söylüyor? <laughs> Aa, siktir lan. Ne oldu? Ha, ne oldu o tavırlı hareketler falan? Ne oldu böyle afra tafralar, gururlu şeyler, cümleler falan? Bak benim rahmetli babaannemin bununla alakalı çok güzel bir lafı vardı. Çok yerinde oldu. Derdi ki eğer ağzından büyük lokmayı yutmaya kalkarsan ya o lokma girerken boğazına takılır ya da çıkarken <laughs> anladın sen. <laughs> Ne oldu? Lokma boğazında mı kaldı? Ömrüm sizin. <laughs>
Yok. Bizimki orayı bayağı bir geçti İsmet.
Hadi ya.
Hmm. Ya aslında çok güzel başlamıştı. Yani ben bildiğim bütün taktikleri uyguladım. Tüm tuşlara bastım. Olmuştu da. Ta ki bu haber çıkana kadar. Ama nasıl söyleyeyim bak yani ben bunları hiçbir kadının üzerinde daha önce uygulamadım. Yani o an gelişti her şey. Hissettiğim için oldu yani, anladın mı? Hiçbir şekilde çaba sarf etmedim. Bunu yapacağım diye girmedim bu işe.
Vay be. Ama tabii bu ona inanmadı.
Maalesef.
Senin durum benden de kötüymüş. Asya da bana inanmadı. O kadar çok açıklamaya çalıştım her şeyi ama dinlemedi bir de bir de her yerden engellemiş beni. Engellemeden önce birkaç tane mesaj atmıştı. Dur okuyayım. Heh. Seni gerçek sanmıştım, farklı sanmıştım. Değilmişsin. Kızgın emoji. Meğer her şey koca birer yalanmış. Kızgın emoji. Eğer gerçek seni tanısaydım belki daha çok severdim. Üzgün emoji. O zaman gerçek bir sevgi olurdu belki. Hoşça kal. <laughs> Yani, arada bir yerde bir emoji daha var. Onu anlamadım. Ne bu? Ağzı siyahlı.
Küfür etmiş.
<laughs>
Hepsi bu kadar mı?
Değil. Başka mesajlar da var da onlar biraz fazla rencide edici.
Tahmin et. En az dört paragraf değil mi?
Altı.
Hadi ya. Neyse. En azından Asya'nın gerçek seni tanıyınca daha çok seveceği kısmı büyük bir yalan. Yani rahat hissedersin diye söylemiştim.
Niye öyle bir şey dedin ki? Nereden biliyorsun yalan olduğunu?
Ya İsmetciğim, bıraksak kadına yani köçek oynamayı düşünüyordun. Allah'tan salsa falan çalıştık da durumu toparladık ha.
He, toparladık. O senin bahsettiklerinden daha çok beğendi ama köçek...
Ne? Sakın bana Asya'ya köçek oynadım deme İsmet.
O gece onun kafam
Ne İsmet? Anlat, dökül.
dayanamadım, tutamadım kendimi. Çok beğendi ama. Hatta nasıl bu kadar doğal ve eğlenceli olabildiğime çok şaşırdığını, <laughs> beni tanımak için sabırsızlandığını falan söyledi. Bir şey daha var.
Ne bir şey daha var İsmet?
Hani, hani sen bana demiştin ya, onu evine davet et. Davet ettiğinde de İtalya'yı çok sevmiş bir tane İtalyan şarabı açarsın.
Hmm.
Yine böyle özel soslu bir İtalyan makarnası hazırlarsın, çok sever falan. Ben onları da yapmadım ya. Böyle yöresel bir şeyler tatsın denedim. Özüne dönsün istedim. Bizim oralardan tirit yaptım. Koydum önüne, yedi.
Ne yaptın?
Tirit.
Tirit. Yöresel bir şey, tirit. İsmet ama biz böyle planlamamıştık. Ne çalıştık?
Bayıldı ama. Hatta bana gelirken böyle hayalinde makarnalı, şaraplı, romantik ama bir taraftan da klişe bir yemek olacağı falan gelmiş böyle. Onu kurgulamış. Ben böyle yapınca kendini daha özel hissettiğini söyledi.
İsmet sen ne diyorsun? E baya baya sen kendini aşık etmişsin. Benim taktiklerimi kullanmamışsın ki.
Ha, yok estağfurullah, şimdi senin de hakkını yiyemem.
Ya hayır be, öyle değil. Yani bu kadın gerçek sana aşık olmuş. Hatta ben mahvetmişim.
Boş ver ya, olan oldu artık, suçlama kendini.
Hayır efendim, boş veremem. Madem ben mahvettim, ben toparlayacağım. Ben sizi bir araya getireyim. Sonra siz ne yaparsanız yaparsınız.
Tamam yapalım, söyle hadi hemen şimdi yapalım.
Yok. Artık senlik değil. Sen bir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım. Da nasıl yapacağım? Pardon, oturabilir miyim?
Hayır.
Tamam, oturmayayım. Ama beni dinlemek zorundasın.
Dinlemek istemiyorum. Ayrıca sen beni nereden buldun ya? Takip falan mı ettirdin?
Hayır ya, takip falan yok. Sadece burada olabileceğini tahmin ettim.
Nasıl tahmin edersin? Ben, ben tamam bu parka hep geliyorum. <laughs> Ben de neler diyorum ya, <laughs> çok pardon. Neydi o şey? Ee, ünlü stalker değil mi? Ee, araştırmacı, dolandırıcı. Yalancı kısaca.
Tamam. Bak, bana istediğini söyleyebilirsin. Haklısın da belki de. Ama ben buraya kendim için değil, İsmet için geldim.
O düzenbazın adını dahi duymak istemiyorum.
Ama dinlemek zorundasın. Bak olay senin sandığından çok farklı. İsmet sana hep aşıktı. Hala da öyle. Ve şu anda çok kötü durumda. Bak, İsmet'i düştüğü yerden kaldırabilecek tek biri var. O da sensin.
Olur mu canım öyle şey? Sen varsın ya. Düştüğü yerden verirsin birkaç tane taktik onun eline. O yerden kalkar uzaya bile çıkar. Hiç merak etme sen.
Bak haksızlık ediyorsun.
Ben mi haksızlık ediyorum? Ya bu ne demek? Ne, ne, ben ya! Ah! Ben ona inandım. Benim bütün erkeklere inancımı yitirdiğim anda çıktı geldi karşıma. Ben teslim ettim bütün her şeyimi. Ya bir kaptırdım, bana seni seviyorum dedi, inandım. Ben <laughs> çok güzel beyaz hayaller kurdum.
Ya Asya dürüsttü çünkü. Bak kendin söylüyorsun. İnandım diyorsun. Bunun sebebi İsmet'in sana yalan söylemesi değil ki. Tam tersi kendisi olması. Bak bir kadın dürüst olmayanı hemen tanır.
Seninle ne işi vardı o zaman?
Ya hata yapmak istemedi. Sen onun için o kadar ulaşılmazdaydın ki. Bırak ilişki yaşamayı, sana merhaba diyecek cesareti yoktu. Bu yüzden de bana geldi. Ve inan bana İsmet benim söylediğim hiçbir şeyi yapmamış. Bu adam söylediğim hiçbir taktiği uygulamamış. Sen İsmet'in kendisine aşık oldun.
Ben nereden bileceğim öyle söyledin diye?
Sen İsmet'e akşam yemeğine gittiğinde İsmet sana yemek olarak ne yaptı?
Tirit mi ne bir şeydi.
Sence ben bir kadına, şey bir erkeğe hoşlandığın kadını eve davet et. Ona böyle yöresel bir şeyler yap. Hatta ne bileyim biraz daha spesifik. Tirit. Üç tane çocuğunuz olur. Mutlu mesut yaşarsınız be. Ya Asya ben böyle bir şey söylemiş olabilir miyim?
Ay çok saçma, söyleyemezsin tabii.
Evet. Bak şu an İsmet çok kötü durumda. Ve sana çok ihtiyacı var. Tek istediğim ona bir şans daha vermen. Seni çok seviyor.
Çok mu?
Ya çok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne oluyor lan burada?
Ay İsmet.
Açıklayabiliriz bak.
Neyi açıklayacaksın oğlum?
Ne oluyor?
Sen bir dur.
Aa,
Sen neyi açıklayacaksın oğlum?
Öyle değil.
Ha, al bu benim içindi. Al bu Asya içindi.
Lan oğlum, lan dinlemiyorum bak.
Al bu kandırdığın İnci içindi. Bu da İnci içindi lan.
Lan.
Çünkü İnci de burada olsaydı aynı şeyi yapardı.
İsmet bir dur!
O... Sen karışma Asya.
Ya ne demek karışma?
Ne oldu? Yeni sevgilini eski sevgilinden mi koruyorsun?
Ne sevgilisi ya?
Ha yani ne sevgilisi be ne yani biz seninle sevgili değil miydik? Ben kendi kendime mi gelin güvey oldum?
Ya tabii ki biz sevgiliydik de benim onunla ne işim... Ya benim ömrümle ne ilişkim olabilir acaba?
Gördüm nasıl bir ilişkin olduğunu, sarılıyordunuz.
Her sarıldığım adam sevgilim olacak anlamına mı geliyor bu?
Başka ne anlama geliyor o?
Ya İsmet bir dinlesene.
Aa yok artık.
Asya, şununla konuşsana.
İsmet bak. Ee, ben evet gerçekten inanılmaz sinirliydim ve muhtemelen de yana gelmeye asla düşünmüyordum. Fakat ömrüm geldi bir şekilde bulmuş beni. Bana geldi olanları anlattı. Sen kendin, kendin aslında kalbime girmişsin ki benim olduğun gibi. Onu anlattı bana. Ben gelmeseydin de ben gelip senden özür dileyecektim zaten. Çok şaşırdım. <laughs> Hiç beklemiyordum gerçekten, o kadar mutlu oldum ki birden ay böyle bir duygularım karıştı. Sonra teşekkür etmek için sarıldım. Bu kadar, başka bir şey yok. Ya yok tabii ki.
Doğru mu?
Herhalde.
Yemin et.
Yemin ederim. Dur hatta şöyle yapayım, sen daha inanırsın bana. İncinin üstüne yemin ederim.
He.
Ha.
O zaman evet. Gördüm halini, inandım. Asya.
E, sevgilim.
<laughs> Sevgilim. <laughs> Ömrüm kusura bakma ya, ben özür dilerim.
Ay ben de senden özür dilerim inanmadığım için.
Asıl ben sizden özür dilerim. Ama benim özür dilemem gereken bir kişi daha var.
İnci, bak bir dinlesen beni. Bak bir anlatsam kendim sana. İnci lütfen açar mısın şu kapıyı? Bak bir konuşalım. İnci diyorum. İnci. İnci bir cevap versene. İnci aç şu kapıyı lütfen.
Sus! Rezil edeceksin beni bütün apartmana.
Tamam, özür dilerim.
Ne söyleyeceksen burada söyle sayın aşk doktoru.
Bıraktım. Yemin ediyorum bıraktım aşk doktorluğunu falan. Yok öyle bir şey artık.
E bir zahmet. Ama ben biliyordum. Biliyordum, altından bir şey çıkacağını biliyordum. Boşuna uğraşmadım o kadar işimin gücümün arasında.
Sendin değil mi? Sen verdin haberi.
Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Hayır, hayır zoruma gitmedi. Tamam hayatım mahvoldu falan ama ben de gerçeği öğrendim.
Bu ne şimdi ya? Hani böyle alttan alıp gönül kazanma taktiği falan mı? Hala mı ya?
Ya yok diyorum, yok. Taktik falan yok. Sana karşı da hiç olmamıştı ki zaten.
Ama itiraf edeyim, beni şaşırtıyorsunuz sayın aşk doktoru. Hani neydi öyle e, gurur, ne bileyim kaçan kovalanır falan?
Aşkla gurur olmuyormuş, tamam. Ben de bunu anladım.
<laughs> Aşk doktorundan neler duyuyoruz böyle.
Bak tamam. Ben aşkı bildiğimi sanıyormuşum, tamam mı? Başkasının hayatını uzaktan kontrol etmek, yönetmek. Bunların hepsi kolay şeylermiş. İş kendi hayatına gelince bu kadar kolay olmuyormuş. Ben de bunu anladım. Unutmuşum. Duvarların olmadan birine güvenebilmek nasıl bir şeymiş unutmuşum. Sevdiğin kadının yüzünde ufacık bir tebessüm görünce sen dünyanın en mutlu insanı oluyor musun? Unutmuşum. Bak sana yemin ediyorum. Şu anda taktiksiz, yalansız, sadece kendim olarak, ömrüm olarak geldim sana. İnci ben sana aşık oldum.
Bir daha aşk doktoru olmak yok diyorsun yani.
Yok, yemin ederim yok.
Peki. O zaman hani o güzel manzaralı bir yere gitmiştik. Oraya tekrar ne zaman gideriz?
Sen de ben.
Biraz daha üstelersen vazgeçeceğim ama kararımdan.
Yo, tamam tamam sustum. Sustum vallahi. Seni seviyorum.
Ben de
<laughs> Ne güzel oldu ya bizim Ömrümle İnci'nin nikahlarını yine burada kıydı. <laughs> Ne dersin hayatım? Birer kokteyl daha alır mıyız? Zaten bu devirde bedava yiyecek içecek başka nasıl bir şey? Asya? Asya?
Geldim hayatım, geldim.
Nereye kaybolmuş bakalım benim sevgili karım?
Aa, bensiz duramıyor muymuş sevgili kocacığım?
<laughs> Duramıyormuş. <laughs>
<laughs> İşim vardı bir ufak böyle ona şey yaptım geldim ben.
He.
Aa.
Nikahta nasıl bir işin olabilir senin davetliyken?
Ee, ee, nerede bizimkiler?
İşin, ha bizimkiler şey e, hala tebrikleri kabul ediyorlar.
Evet.
İkisinin de böyle ailesi kalabalıkmış falan, gelirler birazdan.
Evet, of.
<laughs> Bak biz seninle evlendik. Dört ay sonra onlar da evlendi. Biz şimdi evli arkadaş grubu çift şeysi mi olduk?
Öyle olduk ya. <laughs> Ee, e.
Heh, geliyorlar.
Aa, geliyor geliyor, vallahi geliyor.
Tamam.
Ay çok güzel olmuş. Su gibi değil mi ama? Ya bravo size, çok güzelsiniz.
Evet arkadaşlar, karşınızda aşk doktorunun diplomasını paramparça etmiş başarılı bir kadın var.
Aa.
Hayatım yine de öyle söylemesek mi?
Ne oldu? Zoruna mı gitti hayatım? Kapımın önünde bana evlenme teklifi ederken öyle demiyordun ama.
Oha, var mı lan öyle bir şey?
Var var.
Aa.
Tamam, kabul arkadaş. Ben bu kadını çok seviyorum.
Ay, ben de seni çok seviyorum hayatımın anlamı.
Vay be.
Yürü be.
Aşk doktorluğunu bıraktık da erkekliğe devam.
Çaktırma.
Ay erkeğim benim. Aa Asya, sen söyledin mi?
Neyi söyledi mi? Söylememiş mi? Söylemedin mi? Neyi söyle neyi sö- neyi söylememişsin mi?
Ee, şey, e... aşkım gel bir bak bana. Ee, bebeğimiz olacak.
Bebek mi? Küçük bebek mi?
Bence küçüktür.
<laughs> Ya İsmet ya. Aa gitti.
Kitlendi. İsmet.
İsmet.
Hayatım, e,
İsmet.
İs İsmet.
İsmet aşkım, aşkım cevap ver bize.
İsmet.
İsmet.
İsmetçim. İyi misin İsmetçim?
İsmet!
Aa!
Aa!